İçeriğime hoş geldiniz. Merhabalar değerli takipçiler. Bugün çok güzel bir kebap menüsü için birlikteyiz. Evimizde hazır tadında Adana kebap, acısızı Urfa kebap birlikte üreteceğiz. Bu hazır tadında olan lezzetin güzel bir tarifini paylaşacağım. Birlikte bu güzel lezzeti üreteceğiz. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir kilo yağlı çift çekilmiş kıymaya ihtiyacımız var. Bunun altı yüz gramı dana, dört yüz gramı kuzu kıyması. Bu miktarı kalabalığınıza göre değiştirebilirsiniz. elli gram çekilmiş kuyruk yağına ihtiyacınız var. Bu isteğe bağlı. Kuyruk yağını herkes tüketemeyebilir. O yüzden sevenler koyar. Ben e, tarifin içinde olsun diye oraya yazdım. Bir adet orta boy soğan rendelenecek bu şekilde. Rendelenmiş soğan kullanacağız. Bir yemek kaşığı pul biber kullanacağız. Adana olacağı için acı. Eğer acısızını kullanırsanız o zaman Urfa tipi olmuş olur. Tuz kullanacağız. Severseniz sarımsak, karabiber gibi baharat ilave edebilirsiniz. Ama kebaplarda genelde etin tam lezzetini almak için mümkün olduğunca baharatsız olursa daha etin lezzetine vakıf olursunuz. Ama tabii bu iş Türkiye'de bildiğiniz gibi değişik ortamlarda değişik tatlar ve şeyler tartışmaları oluyor tabii. Yöreye göre içine konan baharat ve lezzet şekli değiştirilebiliyor. Benim size sunduğum bu lezzeti denerseniz, közlemek için domates, soğan, biber, onlara ihtiyacımız olacak. Şöyle bir sumaklı soğan salatası yaparsanız kebabınızın yanına. Ee, bir de tabii olmazsa olmaz, ben yine Doğanay şalgam aldım. Şalgam tabii ki kebabın yanına çok yakışıyor. Ee, elektrikli böyle bir ızgaram var. Izgarada gerçekleştireceğiz bunu. Fırında tarif eden de olur bunu. Ama tabii ızgarası gibi olmuyor. Kömür ızgara tabii daha bir lezzetli olur. Fakat bu elektrik ızgarası da güzel oluyor. Şimdi bu çift çekilmiş güzel kıymamızı öncelikle tuzunu ve biberini koyup yirmi dakika kadar güzel bir yoğurma işlemi yapacağız. Sonrasında kabın içine koyup ağzına streç koyacağız ve buzdolabında bir iki saat dinlenmeye alacağız etimizi. Sonrasında kebap şekli vermeye başlayıp sonra pişirmesini gerçekleştireceğiz değerli takipçiler. Öncelikle yeter miktarda diyelim bir miktar tuz ihtiyacımız olacak. Yani bir tatlı kaşığı kadar veya biraz daha tuzlu severseniz tabii herkesi düşünerek yeter miktarda diyoruz. Ve sonrasında biberimizi etimizin içine güzelce yediriyoruz.
Sonrasında güzelce bu etimizi yoğuracağız. Böyle bir tezgahınız varsa tezgahınızın üzerinde yoğurmanız daha kolay olur. Ama yani güzel bir tezgahım yok derseniz o zaman da bir kabın içerisinde bunu gerçekleştirebilirsiniz. Çalışma alanınıza göre durumu değerlendirin. Yaklaşık yirmi dakika kadar böyle güzelce yoğuracağız bunu değerli takipçiler. İki kere çekilmiş. Biraz da biz eti yoğuracağız. Daha güzel kıvam alacak dinlendikten sonra. Bunun zaten özü etin güzel çekilmiş olması, yağlı olması. Dediğim gibi koyun etiyle tabii daha lezzetli olabilir. Kokuyor diye bazı takipçiler kullanmak istemeyebilir. O yüzden hiç olmazsa kuzu biraz koyun içine. Benim verdiğim ölçüde. Çünkü tek başına dana etiyle bu lezzeti yakalayamayız. Yakalama durumu biraz şey. Yani kebapta keyfi yakalamayabilirsiniz. Normal köfte lezzetinin dışına çıkması lazım biraz. Gördüğünüz gibi çift çekilmiş ve yağlı kıyma olduğu için eti yoğururken şekil değişiyor. Çiğ köftede de aynı şekildedir. Bütün olay yoğurma. Eti güzel yoğurduğunuz zaman lezzeti güzelleştirirsiniz. Yoğurduktan sonra bir de dinlendireceksiniz bunu. Evet, biberini yedirdik. Şimdi rendelemiş olduğumuz bu soğanı da içine aktaralım. Evet, bir saat kadar dinlendirdikten sonra şimdi e, elinizi ıslatın. Sonra böyle küçük toplara dönüştürün şeyi. Şişe takmak için. Böyle küçük toplara dönüştürdükten sonra şöyle şişe geçirin ve şekil verin. Elinizi ıslatarak bu şekli vermeniz kolay olur. Gördüğünüz gibi böyle ıslak elle bunun şeklini vermesi gayet kolay. Biraz e, kebap yaparken acemiliğiniz olabilir.
Acemilik olması sıkıntı değil. Burada kullanacağınız mangalın boyutuna göre böyle ayarlayın. Ben mangalın boyutuna göre ayarlıyorum. Şöyle yuvarlak bir top yapın elinizde. Elinizi ıslattıktan sonra önce şişinizi şöyle geçirin. Sonra şişinizin üzerinde böyle hareket verin. Sonra şekillendirin değerli takipçiler, sıkarak. Böyle Adana kebabınızı şekillendirmiş olun. Buradan kebap ustalarına selamlar olsun. Tabii biz onlar gibi şekil konusunda çok ustalık yapamayabiliriz. Biz benzetmeye çalışıyoruz değerli takipçiler. Şöyle elinizi ıslatıyorsunuz. Biz sadece onların yaptığına benzetmeye çalışıyoruz. Sokak tadında ev lezzeti üretiyoruz biz şu anda. Bu işin ticaretiyle uğraşanlar her gün bu işi yaptıkları için tabii ki daha görsel şovları oluyor ama bayağı bir izledim ben bu işi yapabilmek için. Yani fena da değilim diye düşünüyorum. Onun takdirini sizlere bırakıyorum. Yani elimden geldiği kadar kebap ustaları gibi şekil vermeye çalışıyorum. Şöyle bezeler oluşturun elinizde. Yuvak yapın. Sonra şişi alın. Şöyle geçirin. Dediğim gibi ızgaranızı pişireceğiniz şeyin boyutlarına göre ayarlayın şişinizin üzerinde etin pozisyonunu. Sonra böyle suyla şey yaptığımız için zaten ayrılması kolay oluyor. Bu şekilde şekil vererek bu işi yapabilirsiniz. Evet. Şu hazır olanları ben bir pişirmeye başlayayım. Bu elektrikli ızgara altına az bir şey su koyuyorsunuz. Ben bundan çok memnunum. Böyle duman da olmuyor evde. Güzel mangal keyfi yapıyoruz burada. Keyifli bir şekilde. Evet, bu şekilde ayarlıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz kebaplarımızı.
Ne diyorsunuz değerli takipçiler? Babadan kebapçı değiliz ama fena sayılmıyoruz. Görüntü olarak başarıyoruz gibi sanki. Sizin takdirinize bırakıyorum ama sanki yaptığımı beğeniyorsunuz gibi diye düşünüyorum. Şekil vermeyi başarıyoruz gibi. Evet. Buyurun. Adana kebap. Urfa kebap. Pusula Çağlayan'da. Hazır tadında lezzet. Buyurun. Evet. Yaptıkça hakikaten e, şey değişiyor değerli takipçiler. Yapma işi daha da pratikleşiyor. Hemen yuvarladık. Böyle ahşap kargınız varsa onun üzerine de yapabilirsiniz. Şişiniz metal olmayabilir. Bu şekilde. Evet, buyurun. Evet. Domateslerimizi de koyduk. Gördüğünüz gibi kebaplarımızı şöyle bir çevirelim. Evet. Bunlar da hazır. Bir tek lavaşımız eksik. Lavaş bulamadığım için artık siz lavaş da yapacaksınız. Lavaş seviyorsanız. Beğeni, like atmayı unutmayın. Bu güzel içeriğimizi ödüllendirin. Bol bol beğeni, like atın. Abone olmayan takipçilerimiz varsa abone olsun. Domates, patates, soğanla beraber közleniyor. Yanına şahane bir soğan salata ve kebabın yanına vazgeçilmez şalgam. Ben Doğanay şalgam kullanacağım. Şöyle yanına şalgamımızı da dolduruyoruz. Ve bu güzel kebabı afiyetle tüketmeniz dileğiyle.
Evet. Bugün Adana kebap yaptık birlikte. Değerli takipçiler. Umarım bu güzel tarifi beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Beğeni like atmayı unutmayın. Reklamlarımı seyredin. Gelir elde etmem için bana destek olun. Evet değerli takipçiler. Pişenlerimizi toplamaya devam ediyoruz. Evet. Şahane lezzetimiz bitti. Afiyet olsun diyoruz. Biz pişirmeye devam ediyoruz. Beğeni like atmayı unutmayın. Abone olmayan takipçilerimiz kanalımıza abone olsun. Pusula Çağlayan'ı büyütmeye, bana destek vermeye devam edin. Reklamlarımı seyredin. Etrafınıza öneride bulunun. Başka lezzetli güzel içeriklerde buluşmak dileğiyle. Bugünkü Adana kebap sürecimiz, içeriğimiz burada sonlanıyor. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın değerli takipçiler. Hoşça kalın.